On Çayı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün tekrar bir yedi soru yapıyoruz. Ee, ve bugünkü konuğumuz...
Murat Can Akpınar bizlerle. Asya mutfağının öncülerinden. <laughs> Hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk.
Programımızı biliyorsun zaten, On Çayı.
Ben çayı çok da severek takip ediyorum.
Çay sever misin?
Elimden çay çok sevmiyorum ya.
Evet, yedi soru soracağız Murat sana. Konseptimiz belli zaten. Sen de bu soruları yanıtlayacaksın. Onur, ilk soruyla başlayalım hemen hızlıca.
Ee, nerelisin abi?
Ben doğma büyüme İstanbul, Sarıyer. Bu tarafa da yakın bir yerde oturuyorum zaten.
<laughs> Evet, Murat Can'ın evi buraya çok yakın bizim.
<laughs> Aynen.
Erkekler evine çok yakın.
Memleket aslında Giresun ama doğma büyüme İstanbul, Sarıyer.
Giresun neresi?
Giresun Keşap. Sahil kısmı biraz daha.
O zaman Giresun'a buradan selam olsun.
Selam olsun. <laughs> Ee, gittim.
Gidiyor musun peki Giresun'a?
Yani çok fazla gidemiyorum. Bizim mesleği de biliyorsun. Biz daha çok çalışıyoruz.
Tabii.
Yani herkesin tatil yaptığı zamanlarda biz daha sık çalışan insanlarız.
Tabii.
Ya elimden gelince gitmeye çalıştım ama çok denk düşmüyor. Ee, yoğun bir çalışma temposundaydım ben kendim bildim bileli.
Kaç yaşındasın peki Murat Can?
Ben yirmi yedi yaşındayım.
yirmi yedi yaşındasın.
Biz yaşıt tayfadanız işte.
Kaçlı oluyorsun?
doksan sekizliyim.
doksan sekiz.
Sen, ben, Mert.
Mert.
O tayfa.
Başka yokuz herhalde.
Sen, ben, Mert.
Üçümüz.
Aynen. Sen, ben, Mert yaşıtız.
Yani üçümüz.
Tek çocuk musun? Kardeşin var mı?
Ben üç kardeşim. En küçük benim.
Abi bir şey diyeceğim. Evdeki kimsenin kardeşini bilmiyormuşuz ya biz.
Bilmiyorduk evet bu arada yani.
Ben senin biliyordum.
Kaç kardeşim var?
Bir tane ablam var. İki tane ablam var.
Hayır bak
Bir ablam bir ikizim vardı
Yani
bilmiyoruz.
yani.
bir ablası bir ikisi, özür dilerim.
Evet.
Ama ikisi de kız.
İkisi de kız, evet.
Aynen. Senin bir tane abin var.
Abim.
Doğru, biliyormuşuz.
Başka yok. Mert'in bir ablası var. Bu kadar biliyorum ben de.
Ailende mesleği başka yapan var mı Murat Can?
Ailemde mesleği başka yapan yok ama ben e, restorancılık sektörünün içinde büyüdüm. Şöyle, e, ben dokuz on yaşındayken babam bir ameliyat geçirdi. Halamın da o sıra halamların, eniştemin, halamın falan bir esnaf lokantası vardı.
Hı hı.
İşte halamlarda kalıyordum çok fazla. Orada hep esnaf lokantasına gitmeye gelmeye başladım. Sonra babam da açtı. Bizim esnaf lokantamız vardı Gayrettepe'de.
Aa.
Tabii işte zeytinyağlılar.
Gayrettepe'de bir de güzel yerde.
Tabii tabii. Esentepe'de o tam Esen, Gayrettepe'nin Esentepe mahallesi.
Ha, Esentepe mi dedim? Ben Gayrettepe.
Yine Gayrettepe.
Tamam, Gayrettepe.
O tam Bankacılar Caddesi'nin orada böyle esnaf lokantamız vardı. Bir dört yıl falan da orayı işlettik. Ya yapan yok ama restorancılık sektöründe içindeyiz. İçindeydik daha doğrusu.
Yapan varmış yani. Bir
Var.
Peki esnafın bu kadar içinde olup nasıl bu kadar uzak kaldın Murat Can ya?
restoranınız varmış, daha ne olsun.
Çok uzak kaldım ya. Benim
<laughs> Sen nasıl böyle uzak kaldın esnafa?
<laughs> ya şöyle
Kendi sevdiğin stil olduğu için mi bu arada Asya mutfağını çok şey yapıyorsun?
ya kanka nasıl biliyor musun? Ben aynı zamanlarda sektöre başladık seninle değil mi? iki bin on üçte staja başladık.
Aynen.
İşte iki tane staj yaptım beş yıldızlı otelde. Yine her yerinde çalıştım. Türk mutfağı, işte alakartlar, kahvaltı vesaire. Sonra ben lise biter bitmez Zuma'ya başladım. Asya mutfağına. Orası da bir de Asya mutfağı da aynı şekilde çok böyle kapsamlı bir mutfak. Hani oraya o kadar çok odaklandım ki kendim bildim bileli.
Evet.
Yani on sekiz yaşında ben Asya mutfağına girdim. Ve şimdi yirmi yedi hala Asya mutfağı şefiyim.
Baktığım zaman o kadar çok odaklandım ki gerçekten ben bu arada esnaf lokantasında böyle şeyler... Ben Zuma'dayken mesela ilk başlarda personel yemeklerini ben yapardım. Çok güzel kuru fasulye yapıyordum işte çok güzel taze fasulye yapıyordum. Pilavım çok güzeldi ama bunları çok zor bu arada Türk mutfağı.
Tabii.
Esnaf yemekleri kolay gibi gözüken zor bir mutfak bence.
Hı hı.
E bunları yapmaya yapmaya başka şeylere odaklana odaklana maalesef özümden biraz koptum. Ama şimdi de böyle e, pratiğimi çoğalttıkça yarışmada da çok kısmet oluyor. Yine kendime gelmeye başlıyorum ama o yüzden yani Asya mutfağının kapsamlılığı yüzünden biraz Türk mutfağını geriye attım.
Şimdi diğer sorumuz kaç yıldan beri bu mesleği yapıyorsun diye soracaktık.
Kaç yıldan beri mesleği yaptığını yanıtladım.
Zaten bunu söyledin, iki bin on üç dedin.
iki bin on üç giriş aynen.
Peki memnun musun mesleğinden yani şu anda?
Ya tabii ki severek yapıyorum. Sevmesek gerçekten yapılacak bir meslek değil bu arada.
Ama herkesin de bir kanayan yarası var tabii.
Tabii ki de. E, çünkü biz bayramda çalışıyoruz.
Evlisin
Herkes, herkes aynı
Herkesin aynen
bir de.
şeyi diyor.
öyle. İşini seven, işine sadık bir aşçıysan özellikle gerçekten kendine o kadar çok veriyorsun ki.
Çok fazla.
Abi benim gerçekten gençlik yıllarımın çoğu mutfakta geçti.
Çok ödün veriyoruz yani. Kesin.
Hepimizin öyledir. E, o yüzden hem mesai olarak, saat olarak da çok fazla çalışan bir meslek grubuyuz.
Hı hı.
Hem de çalıştığımız her dakikanın hakkını veriyoruz. Yani oturarak yapmıyoruz biz bu işi. Elimiz yanıyor, elimiz kesiliyor.
Kesinlikle öyle bir molaya çıkalım, boş vaktimiz olsun, şey bit, iş bitti oturalım olmuyor. Biz eğer sekiz saat çalışıyorsak ki sekiz saat
Yok.
Hiç çalışmıyoruz.
Full iki saatinde çalışıyor.
çalışmıyoruz genelde. sekiz saatte de full aktif olarak çalışıyoruz yani.
Evet.
İyi yaptığın işlerin hiçbiri görülmüyor işverenin tarafından.
E tabii ki.
Yani yaptığın tek hata sana çok ağır bedeller ödettiriyor bu sektörde.
Onun toplantıları oluyor. iki üç güne sarkıyor o. O kötü yorum ya da o kötü feedback.
Tabii. Hiç unutulmuyor ama iyi işleri çok çabuk unutabiliyoruz yani.
iki üç güne. Aynen hiç. Evet, o çok oluyor bizde ya. Herkesin bir çıkalım ayaklarımız açılsın dediği meslekte biz iki dakika oturmaya hasret kalıyoruz baktığınız zaman.
Hı hı. MasterChef bittikten sonra ne yapmak istiyorsun?
MasterChef bittikten sonra ne yapmak istiyorum? Güzel bir soru, temiz bir soru. Benim de net olmadığım bir soru açıkçası. Hayat bize ne gösterir bilmiyoruz. Ya dönünce boşta kalmak istemem. Bu maddi anlamda olmasa da hem zihin hem de fiziksel olarak boşta kalmak beni biraz geriye atan bir şey.
Tabii.
Geriye gittiğimi hissediyorum.
Hı hı.
Dönünce tabii ki bir işbaşı yaparım. Uzun vadede de planlarım yurt içinde kalmak olacak. Olursa tabii ki bir dükkan çok isterim. Asya mutfağı konsepti, Asya sokak lezzetleri konsepti bir şeyler var kafamda. Proje kurmaya da başladım ufak ufak. E, danışmanlıklar vermek istiyorum. Biraz bazı yerlere menü yapmak istiyorum. Yani biraz daha böyle
Kan, ter ve gözyaşından biraz çıkmak istiyorsun.
hem kan ter ve gözyaşından çıkmak istiyorum hem de deneyimlerimi gerçekten daha büyük kitlelere, yani biraz daha açılmak istiyorum açıkçası. Denk gelirse sosyal medyana gitmek istiyorum.
Bu işi MasterChef'ten çıkan birisi Asya mutfağını çok iyi yapıyor şu anda yani. Melih yapıyor herhalde.
Genci mi?
Genji, evet.
Biliyorum biliyorum duydum.
Genji diye bir restoran açtı ve ben onun hakkında çok iyi yorumlar aldım yani.
Ben de iyi yorumlar aldım.
Genji'yi gerçekten gidenler beğeniyor.
Ben de güzel yorumlar aldım. İşini gücünü rast getirsin.
MasterChef'ten çıktı o da. Biraz bekledi, uzun bir süre bekledi o da. Sonrasında Genji'yi açtı. Lezzetli, başarılı olduğunu söylüyorlar. Belki senin de kafanda öyle bir konsept var yani. Hani Genji tarzında bir restoran mı açmak istiyorsun?
Onunki biraz daha kokteyl bar, sushi bar o tarz diye duydum.
Evet.
Çok isterim öyle bir konsept açmak. O biraz daha maliyetli bir iş bu arada.
Hı hı. Ama olmayacak bir şey değil sonuçta.
Tabii.
Tabii ki olmayacak bir şey değil.
Ben şeye çok şaşırdım ya, bu Kore mutfağı yaptık ya, oradaki mesela sushi'de mirin, işte pirinç sirkesi falan hiçbir şey yoktu.
Yoktu aynen.
Sadece susam yağı ve susam vardı.
Ya.
Ben daha önce böyle bir sushi yapmamıştım. Sen yapmış mıydın?
Ben de yapmamıştım. O kimbap. Kore mutfağında sushi baktığınız zaman e, bir atıştırmalık.
İşte kimbap, aynen.
Ama bu kimbap'ı Koreliler bildiğim kadarıyla, yanlış da bir şey konuşmak istemem ama e, ana yemek olarak tüketiyorlar ve e, fark ettiyseniz o pirinç çok da fazlaydı. Değil mi?
Evet evet.
Böyle ka- kapkalın yani.
Ben kalın sardım o yüzden.
Evet evet sen de Hakan da mesela kalın kalın sardınız.
Sen sarmadın ki.
Sarılı olan yaptı.
Sar,
Ha kimbap pardon, sen öbürü şey.
Kimbap yaptı.
sardım sardım. Vejetaryen olan.
Yani bir sushi'de yetmiş gram falan pirinç varken o kimbaplarda bence yüz otuz yüz kırk gram sardınız siz.
Nori'yi de kesmiyorduk zaten onu.
Nori de kesmediniz.
Dik dik sardım ben onu.
İçi de boldu. Hani o bir ana yemek gibiydi.
Aynen bu.
Pirinci de onun evet sirkeli değil, böyle susam yağlı, susamlı.
Susam ya. Çok inanılmaz, o gelende susam aroması vardı.
Çok baskındı evet, ben de tadına baktım.
Çok baskındı.
Çok baskındı. O biraz daha ana yemek, biraz daha böyle büyük lokmalıklar ve işte evet sirkesiz. Ama bence Japon mutfağının sushisi kıyaslayacak olursak o sirkenin, o şekerin tadını insan arıyor.
Daha iyi. Tabii o gelmesi daha güzel aroma. Bir de senin köpeğin var.
Şey. Yani kızım var. <laughs> Aynen.
Hürrem.
Sen onu görmedin.
Ben gör, biz Onur'la gördük. Biz
Evet, siz, gör- siz
Ben görmedim.
cezalıydık, biz aile görüşmesini size tepsiyle Onur sundu ama garibim kendisi dört
cezalıydınız.
Rica ederim tekrar.
hafta ailesinden ayrı kaldı. Böyle de bonkör bir insandır Onur. Bakmayın siz çok rahat durduğunu, aslında Onur bence çok gerçekten takmıyorum diyor ama bence düşünüyor ve takıyor. Hayatı böyle lay lay lom yaşayan birisi değil bence, aslında var içinde.
Yok bence de değil.
Ama sadece şunu dışarıya göster.
Stres yönetimi güzel Onur'un ya. Ben bence şey değil yani.
Evet, stres yönetimi Onur'un çok iyi ya. Mükemmel stres yönetiyor ve o rahatlığı gerçekten çok iyi.
<laughs> Stresi fazla iyi yönetiyor.
Fazla iyi yönetiyor abi.
<laughs> Haddinden.
Mesela adam potada gözlüğü takmış sanki güneşleniyor yani, o kadar rahat ki adam.
Hangi potaydı o? Ben de vardım onda.
Ama içinde de Onur'un gerçekten o savaşçı ruhu var abi.
Son girdiğim bu da.
Onur yani istediği zaman, ben Onur'un şuna çok eminim yani, istediği zaman çok iyi işler yapabiliyor. Bunu da gösteriyor zaten.
Evet, onun için de istemem gerekiyor biraz.
Çünkü ilk geldiğimizde biz on dörtte yarışırken ben yemin ediyorum Onur'u dedim no abi çok büyük ciddi bir rakip var burada dedim. Ya aldığı eğitim bakıyorum ve gerçekten Onur ilk başta da inanılmaz. Çok mu istiyordun? Niye öyle iyi tabaklar yapıyorsun? Sonradan bir ara bir saldı.
Abi kaç aydır biz buradayız. Odağım kayboldu. Odağıma tekrar kavuşmam gerekiyor. Bunun için de biraz motivasyon olması gerekiyor.
Ama son zamanlarda iyi gaza bastın. Güzel bir kaptanlık yaptın.
Ya biraz daha çalışsam aslında çok farklı şeyler çıkabilir ortaya. Sadece biraz daha asılmam gerekiyor.
Var ama şu an içinde yeniden bir o meşale yandı bence. Yani ben onu görüyorum.
Var var, sayı azaldıkça. Çünkü yarışıyoruz yarışıyoruz hiçbir şey değişmiyor. Yarışıyoruz yarışıyoruz hiçbir şey değişmiyor. Sıkıldım, kayboldum yani
Şu
Evet evet.
biraz.
anda ama eksilmeler başlayınca bir böyle gerilimler, şeyler, stresler yükseldi.
Evet evet, azalmalar başladı artık.
Şu an yarışmanın baktığın zaman şeyi de ortaya çıkmaya başladı. Hani o asıl yarışmayı hissetmeye başladık bence bir iki hafta.
Tabii canım, eskiden süzgeçte tabağa bir şey koyuyordum, geçiyordum.
E son süzgeci hatırlamıyor musun?
Son süzgeç.
Hatırlamayalım arkadaşlar ya.
<laughs> Herkes birbirine bakıyor.
<laughs> Son süzgeçimizi hatırlayalım.
Benim kanayan yara.
Potalara döndü süzgeç şu an ya. Hani hiç
Kesinlikle öyle.
Evet evet çok zor yani.
kolay bir yer değil. Zaten ilk başta değildi ama e ben girerken çok zorlandım zaten. Hani siz takır tukur girdiniz ama <laughs> ben girmek için de büyük bedeller ödedim. Çok uğraştım. E şu anda bence yarışmanın zorluğu ortaya çıkmaya başladı ya ufak ufak.
Çok keyifli zamanlar bir de aslında yani. Tadını çıkarmamız lazım.
Yarışmanın en başı değil mi?
Hem en başı hem şu anlar bence.
Ya ben sana bir şey diyeyim mi?
Orta kısımda çok Bunu aldık, daraldık. İlk başlarda çok keyif alıyordum balkon serüvenlerinde ve şu anda gerçekten çok keyif alıyorum.
Evet.
Çünkü gerçekten gerçek savaş şu anda başladı. Çünkü orta seviyelerde yani yedek geliyordu gidiyordu ve baktığımız zaman bitmiyordu dediğiniz gibi ve sıkılmıştık. Ama şu anda gerçekliğin biraz da farkına vardık. Eksilmeler başlanıyor. Çünkü arkamı bir dönüyorum üç dört kişi kalmış. Takımlar kaybediyor. üç kişi, dört kişi
Hı hı.
Potada.
dokunulmazlıklar oynanıyor ve keyifli artık.
Ama kimse de artık eskisi gibi potaya gitmeyeyim diye bir şey kalmadı. Çünkü gidiyorsun yani.
Çünkü gidiyorsun. Gidiyorsun abi.
Yok yok.
Kaybeden takımdaysan veya aynen ne yapayım moduna geldik.
<laughs> Herkes diyor ki yolla beni, ne yapayım diyor.
Çünkü gerçekliğin farkındayız ve Muratcan çok teşekkür ederiz. Konuk oldun, güzel sohbet ettik.
Rica ederim. Rica ederim.
Üşüttük seni burada biraz.
Biraz da üşüdük.
Estağfurullah.
Havada soğuk, serin bir yerde konsept çekiyoruz şu anda. Program çekiyoruz. Üşüyoruz ama güzel oluyor. Çayımızı içiyoruz, sohbet ediyoruz. Sen de geldin. Teşekkürler tekrardan.
Çok da güzel bir konseptiniz var. Ben ilk başta yaptığınızda da size e, söylemiştim.
Teşekkür ederiz.
İsminiz bile gayet yaratıcı, tam Onurluk.
Hepiniz destekçi olmuştunuz zaten. Evet.
<laughs> Değil mi? Onur buldu o ismi.
Onur çok zeki ya gerçekten bu konularda.
Evet, güzel. Konsept de güzel. Bence hem iyi ilerliyorsunuz. Güzel bir başlangıçta yaptınız. Çıkınca da bunu biraz daha geliştireceğinize de
Devam.
Tabii tabii tabii.
eminim.
Şu anda
Kesinlikle öyle.
Ve daha da ileriye gideceğinize de eminim.
bu şartlarda bu bile çok güzel bence yani.
Ya bizim güzel şeyler yapmamız lazım. Çıkınca da burayı güzel temsil etmemiz lazım.
Kesinlikle.
Bence bu konseptte de yani bunu daha da ileriye taşıyarak çok daha güzel şeyler yapacağınıza inanıyorum.
Kimsenin hayalini bile kuramayacağı şeyler planladık.
Böyle
Çok güzel şeyler gelecek.
Kura- planladık abi.
Çok güzel planlarımız var. Tabii Onur'un zekası bizi inanılmaz yerlere de götürebilir. <laughs> İnanılmaz yerlere de batırabilir ama ne olursa olsun her zaman.
<laughs> burada tekrara düşüyormuş gibi gözükseniz bile şu an burada bunu yapmanız bile bence güzel, yarat çok yaratıcı bir olay.
Ya bir de gerçekten şunu söyleyelim. Biz arkadaşlar hani yarışmacı evimiz, bunları fırsat bulabilmek yani gerçekten çok zor. Çok yoğun bir tempoda.
Ya yemek yemek yemeyecek, yemek yiyecek fırsat bulamıyoruz bazen.
Hazır pizza yiyoruz.
Çok yoğun tempodayız. Çamaşır yıka, ütünü yap. Hani bunlar gerçekten küçük gibi gözükebilir ama o kadar kendimize az vakit ayırıyoruz ki şu zor zamanlarda. Bu videoları çekmek bile bize gerçekten çok zor yani.
Bir de havalar soğuk. Her zaman yağmur yağıyor, fırsat bulamıyoruz.
Hava da soğuk.
Bugün hava güzelken dedik ki yapıştıralım.
İnşallah mükafatlarını alırsınız.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz ve sonlandırıyoruz. Sağ olun.